Kızım bakayım suratına seni. Kaldır bakayım. Kaldır. Evet, sanki biraz toparladın. Toparladım biraz. Siz ne yapıyorsunuz? Sen toparladın kızım birazcık. İlaç iyi geldi sana. Aşkım. Aşkım. Size vitamin hapları gelecek. Onları vereceğiz. Aşkım benim ben babadır. Ana korktu. Benim oğlum. Kızım biraz iyi misin? He? Biraz iyi mi benim kızım? Kaldır bakayım kafayı. Efendim kızım tamam tamam daha iyisin. Kızıma da bakayım. Oğlum. Soğuktur değil mi? Şimdi sobayı getireceğim size. Oğlum. Oğlum. Kızım kalk. Kalk baba bakayım. Kalk baba baksın sana. Ödümü kopartıyorsunuz bazen böyle yapınca. Alo. Baba iyi misin? İyi misin? Çok daha iyi olacaksınız. Çok daha iyi olacaksınız. Ben yanınızdayım oğlum artık. Gitmiyorum. Sizi sizi artık hiç bırakmayacağım. En fazla en fazla günde dört beş saat. Bakayım kızım ağacına. Günde en fazla dört beş saat. Fazla da yok. Onun üstüne çıkmak yok. Sizi bırakmak yok. Sizi ne zaman bırakıp gitsem başınıza bir iş geliyor size. Değil mi? Artık bırakıp gitmek yok. Çalışmıyorum. O kadar.